Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz? Hexxit modu oynuyoruz. Yani sonunda şu modu oynayabildim yani. Hem şunları bir al. Hexxit mod nedir? Öncelikle çoğunuz biliyorsunuzdur da bilmeyenler için söyleyeyim. Hexxit mod birçok modun bir araya gelerek oluşturduğu bir mod topluluğudur. <laughs> Nasıl bir tanım oldu? Şimdi mesela örneğin şunu kökten alıyorum ya. Komple geliyor. Bu mesela bir moddur. Bunun gibi birçok mod. Atıyorum kaleler var, onları fethedebiliriz. Değişik yapabileceğimiz şeylerin görüyorsunuz sınırı yok neredeyse yani icat edebileceğimiz şeylerin. Şunu da şuraya. Bu arada bunda da kız şeyi var. Benim kendi şeyimle giremedim. Ne denir ona? Kendi hesabımla giremedim. Bunda giriliyor mu bilmiyorum da Hexxit'te yani. Benim kendi Minecraft hesabımla giremedim. Neyse, ne fark eder kardeşim, değil mi yani? Şuraya gelmişiz, güzel güzel. Hexxit oynuyoruz. Şimdi ben bunu neden sonunda çekebildim diyorum. Ben bu modu kanalı ilk açtığımdan beri çekmek istiyorum. Tabii ki o zamanki bilgisayarım Hexxit modu öyle bir kastırıyordu ki. O yüzden çok istiyordum yani bunu çekmeyi. Ve yeni bilgisayar aldıktan sonra neden bunu çekmedim, uzun süre bekledim bilmiyorum. Hani hatta Oğuz diye bir arkadaşım var, o söylemişti. O da kanalımı takip ediyor. Hexxit çek falan filan diye ama kısmet bugüneymiş, neyse. Ben şimdi fazla uzattım, taşları topluyorum, sadece biraz yürüyorum. Bunda biraz mantık farklı, bu sürümlerin çok geri bir sürüm olduğu için Minecraft'ın 1.5 gibi bir şey galiba. Tam hiç bilmiyorum, şu an kafadan salladım. Öyle bir eski bir sürüm olduğu için Hexxit mod. Mesela koşmak bile bak çift CTRL falan değil yani. W iki kere basıyorum öyle hızlı koşuyor. Öyle saçma bir şey. Şunlar da hiç kimsede yüklendiğini görmedim bu texture pack'inin. Missing texture pack diyor. Bulunamadı falan filan. Kaybettin, texture pack yok diyor. Şimdi öncelikle hemen ev kurmamız lazım. Görüyorsunuz mesela şöyle yapılaşmalar var. Oyunun sesi felaket çok değil mi sizce de? Müziği kıs, sesi kıs, her şeyi kıs, benim kulaklığı da kıs. Heh. Şöyle ya. Yalnız ben şurada demin koyun mu gördüm? Allah'ım bu ne ayı? Black bear. Siyah ayı. Bunların boz olanı da var mı acaba? Boz ayı. Beer. İngilizce'de beer'la not bear. Ha pardon. Beer değil. Bear. Bizim kurstaki hoca böyle bayağı bir bastırıyordu. Bir şey oldu, ben bear falan demiştim. Dedi ayı mı falan filan. Bira mı dedi. Ben ayıdan bahsediyordum o ara. Bayağı bir üzülmüştüm. Kendimle dalga geçiliyor gibi hissetmiştim. Halbuki orada size bir şey itiraf edeyim mi?
Bir an kafa gitti. Demin Hunger Games oynuyordum. Chest arıyorum ya. Yemin ediyorum chest arıyorum ya. Bu ne ya? Ana. Ben burayı ev mi yapsam acaba? Bu arada şunu itiraf edeyim. Hexxit mod hakkında pek bir şey bilmiyorum. Geçen sene iyi biliyordum. Burayı kapatayım, evim yapayım. Aynen, ben niye uğraşayım ki? Geçen sene iyi biliyordum. Bu mod hakkında her şeyi biliyordum. Her şey demeyeyim, abartmayayım da yani mesela gerekli olan her şeyi biliyordum diyeyim. Ama aradan zaman geçti ve bir senedir ben bununla ilgili hiç ne video izledim, ne oynadım. O yüzden hemen o kadar aklıma düştü. Hemen videosunu çekmek istedim. Acele ettim. Şuraları bir tamir edelim. O yüzden videoya girdim. Şimdi biz M mi? Heh, M ile harita. Bak onu ne güzel hatırlamışım. Buraya spawn şey atmak için ne yapıyorduk ya? Ya arkadaş saçma sapan şeyler deniyorum. Şöyle yapıp tamam güzel. Buraya sağa tıklayıp ilk ev yazıyoruz. İlk evim. Hatta benim Tayland'da bir arkadaşım vardı. Var hala arkadaşım yani. Hala çocuğu da severim. İlk evim gayrimenkul diye onların bir şeyi vardı. Buradan da reklamını mı yapmış olduk? <laughs> Dur. Bir saniye ben kendime bir yatak yapayım. Yatağı neyle yapacaksın? Ya arkadaş benim bu var ya gereksiz çıkışlarım beni öldürüyor ya. Kardeşim önce bir git bir şey bul değil mi? Şimdi şu kitabı atacağım, kaybolabilir çünkü bunda galiba önemli şeyler vardı. Dur. Bir yeri ha şöyle gidiliyor. Allah'ım her yere tıklıyorum ya. Bunda böyle yapılacak şeyler yazıyor. Onların hakkında şu an hiçbir fikrim yok. Siz bu mod hakkında bir şeyler biliyorsanız bana yardım ederseniz çok memnun olurum. Bunu beraber oynayacağız zaten. O yüzden sizin de yardımlarınızla umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz güzel bir like atarsanız ben de peş peşe her gün, belki de her gün çekmeye devam ederim. Güzel, hem de tatil bitmeden, tatil bitene kadar 30. bölüme geliriz böyle. Çok mu abarttım? Ama gerçi sizin tatiliniz kısa değil mi? Hani liselilerin tatili kısa. Aranızda üniversiteli olanlar varsa. Yalnız ben gene ağaç topluyorum ya. Ben niye ağaç topluyorum? Şuraya bir gireyim. Belki o sandık var da içinde yararlı bir şeyler vardır umuyorum. Hiçbir şey yok ya. Sandığı almayacağım. O kadar da değil ama. Şimdi ben ortalıkta geziyorum böyle de evimi zaten işaretledim. Gezsem bir şey olmaz. <clears throat> Baya güzel modlar var. Yani şeyi bırakmayacağız. Normal modsuz survival'ımızı bırakmayacağız. Orada örümcek sesi geldi. Bayağı acıkmışım, o yüzden koşamıyorum ya. Şunu ikiye sen bir alsana ben. Alışmışım ikiye yemeği koymaya. Oo, inekler var. Hemen inek katletmeliyim.
Kendime keşke bir kılıç yapsaydım değil mi? Hiçbir malzeme yapmadan o kadar heyecanlıyım ki bu modu çekeceğim için. Hiçbir malzeme yapmadan. Can gibi bir şey düşüyor. Şunları topluyordu. Bunlardan ne bu? Şey. Emerald Shirt. Galiba bunlar şey. Bizim normal var ya zümrütümüz. Zümrüt parçacıkları. Senden sadece deri mi düştü ya? Allah Allah. Koyun yok mu? Oo, koyunları görüyorsunuz. İşte pembe mi o koyun ya? Pembe koyun mu olur? Allah'ını seviyorsan ya. Boyadılar mı oğlum seni? Üstündeki yünü almadan boyamışlar. Şimdi şunu da bir hallet. 4'te hepsini de halledeceğim. Riske girmeyeceğim. Ve bu eski sürüm olduğu için koyunlardan et çıkmıyor. Size demiştim hatırlarsanız. Yalnız çok güzel değil mi ya? Şunlara baksana. Oo, bu da heykel bak. Şunlardan bir şeyler çıkıyordu diye hatırlıyorum. Bir saniye. Ha bak. Emerald mesela şeyi çıktı, parçacık çıktı. Buralar nedir böyle ya? İlk yerleştiğimiz yer burası oldu ama hiçbir zaman sabit durmayacağız. Haritayı keşfedeceğiz, kaleleri ele geçireceğiz, kuleleri ele geçireceğiz, kale yapacağız, savaşacağız ve şu hileyi biliyorum. Şu X'e basma bu hile galiba. Bunu kullanmayacağım. İleride belki kullanırım da hiç yani kullanmayı düşünmüyorum. Dur şuradaki dur ne yapayım, kafam karıştı haritaya bakacağım diye. Onu kullanmayı düşünmüyorum. Daha zorlu olsun diye. Kaleleri fethederken daha zorlanalım diye. Bakalım. Güzel olursa. Valla çok güzel şeyler var bunun. Şunları da alacağım. Belki bunları yanımda taşırsam. Ayrıca felaket çok güzel şeyler yapabiliyoruz. Size bunlar hakkında göstereceğim. Mesela çanta yapabiliyoruz. Değişik silahlar. Bunda mükemmel silahlar var. Uçabiliyoruz, kaçabiliyoruz. Görüyorsunuz bunları. Mesela Big Purple Black Bag. Bunların hepsi çanta. Büyük çantalar, küçük çantalar işte. Kalkanlar, değişik silahlar, değişik kılıçlar. Böyle güzel güzel şeyler. Bunlar hepsi bir işe yarıyor. Hatta bir bot vardı. Tüy düşüş falan. Uçuyorsun böyle, botu giyiyorsun. Yani bunların hepsini beraber birlikte keşfedeceğiz. Şu ev şurada değil mi? Heh. Ya en güzeli de şu harita olması ya. Hani nereden geldiğini görüyorsun. Şunları boş öldürmeme gerek yok. Et düşmüyor, bir şey düşmüyor. Dursun hayvancık. Tilkiye bak. Tilki misin sen ya? Bu ne tipsiz? Fox tilki. Lan. Yalnız çok tipsiz bağırıyor tilki. Tilki eti yeniyor mu? Allah vallahi tilkinin etini yedim. Ulan yıllarca tavukları sen yedin lan. Yalnız hemen gidip kendime güzel bir şey yapacağım. Yatak yapacağım. Ve madene girişeceğim de şimdi. Önce bir yatak yapayım değil mi? Şu kapıyı kapat. Buraları ışıklandıracağım. Bir tane madene girişeceğim. Hop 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 hop. Şimdi. Sen bana önce bir tane kürek ver. Sonra bir tane kazma ver. Birer tane versen yeter. Kılıç falan yapmayacağım. Niye biliyor musun? Gerek yok.
Taş bulduktan sonra kılıcımızı yaparız. Hı. Mesela şimdi taşı bulduk ya. Şu taştan sen bana ver biraz taş. Gideyim kılıcımı, tahtamı, tahtamı ne? <laughs> Kılıcımı, ondan sonra kazmamı, küreğimi, her şeyimi taştan yapayım güzel güzel. Ve fırında yapmam lazım. O yüzden biraz fazla toplayayım. Ağaç da bayağı topladık değil mi? Bunları kömür yapacağız. Yetmese gider gene ağaç toplarım. Zaten koyun bulduğumuz için çok şanslıyız. Şu an size çok karanlık görünüyor olabilir burası. Koyun bulmasaydık bayağı uğraşacaktık. Uğraşmak zorunda kalacaktık. O kötü olacaktı işte. Hani sabaha kadar bekle falan. Kızıl taş var. Bunu alamayacağız. Biraz daha alayım. Çünkü bayağı bir alet edevat yapacağız. Aldın mı onu? Heh. Şuradan bir çıkarsak yalnız. Good. Akşam olmuş. Akşam olmuş. Eve girmem lazım. Bunda var ya felaket değişik yaratıklar var. Ben bütün modları oynamayı düşünüyorum bu teknik modlardan. Bakalım inşallah güzel güzel oynarız. Hop. Şu kağıtları falan bir yere atmam lazım ben. Ben yatağı nereye koyacağım ya? Yatağa yer kalmadı. Şimdi sen şunu bir kömür yapsana. He, şöyle bir durum var. Sadece o şeyler kömür oluyor. Ha varmış, tamam dur, elimde varmış, görmedim, özür diliyorum. Şöyle at bakayım. Hem içeriği aydınlattı. Şimdi bir tane yatak yapayım ben. Ha şöyle, tamam doğru. Ve şöyle dağıtılmıyor bak mesela şöyle tıkladım. Ha dağıtılıyormuş. Ha ya Yagbox'ta dağıtılmıyordu galiba. Yagbox mu? Yogbox mu? Onun da okunuşu nedir ya? Dur şöyle şu yatağa at. Yatağı şöyle mi atacağım ya? Çok saçma yere yattık ya. Sabah olsun. Güzel, süper ya. Oynayacağız ya. İşte bu Hexxit modu ya. Şunları elimdeki fazlalıkları toprağa at. Şunu pişireceğim. Kömürü versen bana. Sen kömür yapıyorsun bir yandan. Ben o zaman bir tane daha ocak yapacağım. Hı. Bunda da yemekleri falan pişiririz. Şöyle şurada ayağımız yanacak <laughs> biraz ama. Şunları yemekleri pişir. Şimdi şu kitabı da buraya atacağım düşmemesi için. Şunu at, bunu at, bunu at. Oku at, çubuk dursun, deri at. Şu sandığı da dur şunun yanına koyayım. Heh. Güzel. Şunları da at. Şunu atmadı mı demin ben bunları ya? Şimdi biraz şey yapacağım. Alet edevat yapacağım da. Önce bir kazma yapacağım. Sonra bir balta yapacağım. Biraz ağaç toplayacağım. Ben biraz daha taş toplayayım bir saniye. Şunlar pişsin, yemek versene biraz. Bir tane kılıç yapaydık iyiydi ya. Dur biraz taş toplayayım da bir kılıç yapayım. Çünkü buralar hiç tekin değil.
Dur, kürek yapmak için de biraz topla. Oo. İlk bölümden hemen madene kavuştuk. Ama bura şimdilik evimize bir şeyler gelmesin diye orayı kapat. Bunda çok fazla, bunda da gerçi kale falan yapacağız da normal survival serimizdeki gibi çok taş toplamayacağım için mağaralara dolanacağım. Bir de bunda harita olduğu için kaybolmamız daha zor. Hani bir yerden çıkarım, gider evi bulurum. İlk evimiz burası. Şimdi ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Heh, kılıç yapacağım. Yani kafam karıştı. Şunun sesini biraz kıs. Bu arada kendi kendine celalleniyor. Müziği tamamen kapatayım ya bir saniye. Şu müziği kapat ya. Allah Allah. Heh, kılıcı al bire. Al birini vur ötekine. Yemeği de al şuraya. Bir tane de kürek yap. Heh. Güzel. Şimdi kazmayı şöyle al. Meşalem de varmış. Şunu bir halledeyim. Şu koşma iki şey arasında karıştıracağım bayağı büyük ihtimalle normal survival, modsuz survival serimizle. Yalnız ben çapraz koşuyorum, bu gene vuruyor beni. Nasıl oluyor? Lan nasıl vuruyorsun sen beni lan? Allah Allah. Akıllı mı bu ya? Çapraz koştum gene de vurdu. Şöyle bir gidelim. Burada çok fazla durmayacağım. Buradan direkt topuk. Çünkü burada şöyle M ile haritaya bakayım. Nereye doğru gidebiliriz? Burada bir şeyler var. Şu tarafa gitmeyeceğim. Şöyle gideceğim. Dur bir saniye. Burada pek takılmayalım. Direkt bir kale falan keşfedip onun önüne yerleşelim. Orada gelişelim de gelişelim. Gelişelim de gelişelim. Ondan sonra o kaleyi fethedelim. Şimdi şurada bir tane şey var. Kule var. Biraz koşarsan yalnız ya. Ya bu ayarlayabiliyoruz mu? Hiç bilmiyorum. Eğer biliyorsanız yardım ederseniz güzel olur. Bu shift'i falan. Yani koşmayı falan bir iki kere W'ye basmak gerçekten çok saçma. Bundan sonra tavuklar. Bunları yemek yaparız. Tavuktan nasıl şey düşüyor ya? Oba. Hı. Oo, bu şeyden yapılmış. Nether taşından yapılmış. Bak görüyorsun içeride spawnerlar falan var. Yalnız ruh kumuyla yapılmış. Koşamıyorum. Şimdi bir tane çıkacak, ben öldürecek. Kaç. Gündüz olduğu için galiba bunlar şu an spawn olamıyordu. Dur ben bunları kırayım.
Üst kata nereden şuradan çıkılıyor? Bunları kırayım. Alt katı bitirdik, hallettik gibi. Dur bakayım üst katta spawn olmuşlar mı? Şuradan çık. Yok, burada da bir numara yok. Dur. Şunları da kıracağım. Gündüz geldiğimiz çok iyi oldu o zaman ya bunlar. Ya da oyun kolayda falan mı acaba? Umuyorum öyle değildir. Normalde tamam. Hiç hazır değilim ama şunları da kıracağım. Bir kuleyi mahvettik ya resmen. Galiba bunların en tepesinde de şeyler oluyordu da. Hangi modda tam? O tecrübe iksiri. Demir buldum. Çok iyi. Aslında bunlar riske atmayıp eve gitsem direkt ya. Çünkü hızlı da koşulmuyor. Bak yerde ruh kumu var ya. Ruh kumu. Şunları hemen kır oğlum. Hı. Oo. Süper süper süper. Hiçbir şey yapmama gerek kalmadı ya. İşte böyle bu modu bu yüzden seviyorum işte. Direkt demir kılıç buldum. <laughs> Hiçbir şey yapmadan sadece. Ama yaratıklar bir spawn olursa bitirirler bizi. Hiçbir savunmamız yok çünkü bir de isabetli vuruşlar yapıyorlar, gördünüz. Hı. Ya bu bana çok güzel şeyler verdi. Yalnız benim şey doldu. Envanter doldu. Bu ne ki zaten? Ne işe yaradığını bilmiyorum ki. Sizler için de araştıracağım biraz. İşte neler yapabiliriz oyunda. Ne gibi onlardan nasıl üretim yapıyoruz işte. Bir kale bulsak onun karşısına yerleşsek strateji yaparız. İşte gelişiriz. Onun karşısında ender incisi var. Kömür var. Şu tahtayı, taşı falan at ya. Taşla tahtayla ne işim var onları. Hatta sen şu lapis at. Dur bakayım bir üst kata çıkalım. Şunları hemen gene kıracağım. İlk bölüm için çok güzel gidiyoruz. Harbiden. Şuna bak, 20 level olduk bile. Bir tane, ooo. Çok iyi be. Şu oltayı at. Şunları bir at. Şunu al. Al, bunlar önemli. Bunu at, bunu at. Kaç kat var daha ya? Bayağı yüksek herhalde. Akşam olmadan bunları bir patlatmam lazım. Slime sesimi duydum diyecektim, düştüm ya. Ya bir de hızlı da koşamıyorum. Koş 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 koş. Orada çukur olduğunu görmedim. Koş.
Daha doğrusu gördüm de düşmez sandım yani. O kadar gitmemiştim çünkü ileriye. Oo. İlk bölümden diamond set çekeceğiz herhalde. Bunları direkt götürüp sandığa koyacağım. Ve bir çanta yapıp topuk. Bir tane kale bulacağız ya. Oranın karşısına yerleşip orayı fethetmek için çalışacağız, çabalayacağız. Hı. Oo şimdi. Atla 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 aşağı atla kaç. Aşağı atla kaç. Şimdi ölebilirim. İnşallah ölmem. Tamam seni sonra hallederiz koç. Sen aşağı kadar kendini patlata patlata geleceksin. Şuradan atlamak istemiyorum, canım az. Geliyor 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 geliyor. Şu kuleden bir an önce çık. Şuradan atla. Tamam. Çık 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 çık. Geliyor <laughs> geliyor. Geldi. Aynı kattayız. Aynı kattayız. Zemin kat mı? Hala zemin kattayız. Şuradan atlasam ölür müyüm? Ölsem ölmedim. Yarım kalp. Yarım kalp. Art. <laughs> Kalp art kaç. Heh, tamam kurtulduk ya, buraya atamıyordu galiba. Manyağa bak, alta kadar patlattı işte. Böyle kuleler var. Böyle elleri patlatacağız, keşfedeceğiz. Süper olacak. Canımız artıyor yavaş yavaş. Dur, ters tarafa, ters istikamete gidiyormuşum tam. Şimdi ben nereden geldim? Sudan falan mı geçtim ben? Galiba. Eve bir gideyim. Şu elimdekileri bir sandığa falan bırakayım. Çünkü bayağı değerli şeyler var elimde. Onları bırakayım. Böyle bir de hiç direnişle karşılaşmadan bir kuleyi aldık ya. Oradan normalde bir sürü yaratık çıkıyor yani. İşte bu güzel oldu. Demek ki kulelere gündüz girmemiz gerekiyor. Biz de kulelere gündüz gireriz. <laughs> Ben kaç bakayım. Yogbox'u da çekmeyi düşünüyorum. Gerçekten onu da çok seviyordum ben. Hatta teknik mod bir teknik mod vardı. Hepsini keşfetmeyi, öğrenmeyi beraber öğreniriz işte, güzel olur. Oyunu beraber oynarız. Yardır. Ya şu koşmaya bir çözüm bulabilirsek. Mağaralar basık uyunmuyor. Önce onları halledin derken düşecektim ha. Kaç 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 kaç. Yalnız golem tipine bile bakamadan korktum ya. Ama nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Şimdi şura nedir ya? Blok yok mu? Aa, bu nasıl blok ya? Bu ne acaba? Normal torpak. İçeriye bir ışıklandır ya. Heh. Şimdi şu elimdekileri hepsini boşaltacağım. Lazım olanları alacağım. O kadar şeyi ben ne yapacağım onu da bilmiyorum. Şu diamond'dan bir diamond kılıç hemen. Demir kılıç ya da demir kılıç şimdi yeter. Bana bir kıyafet yapalım. Şöyle. Hı.
Bir tane de eksik geliyor. O zaman bir tane bot yapayım. Şöyle tamam. Aa, demir şeyim varmış aslında. Buna gerek yoktu ya. Neyse. Demirim de var gerçi. Pantolonu demirden yaparım. Bildiğin ilk bölümden zırhlandık ya. Süper yani. Süper. Mükemmel. Şunu da at. Hop, mouse kaydı. Başka ne yapabiliriz? Dur, alacaklarım buradan ne var? Şu tecrübe iksirini versen bana. Ya da basmayayım, dur ölürsem falan. Allah korusun. Electric generate. Generate. Şimdi bu ekmek var. Ekmeği al, yemeğe ihtiyacım var. Karpuz var. Büyülü kitap var. Dışarıdan ses geliyor. Ay, bu da buzla ilgili. Bunu da atıp donduruyor herhalde galiba bu da. Bayağı 12 tane tecrübe iksirim var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Videoyu bitirmek istemiyorum ya, o kadar güzel ya. Ama bitirmem gerekiyor. Çok da uzun olmasın. O gel. Gel oğlum, korumam, savunmam, her şeyim var. Hayırdır. Ama hemen yatacağım, uyuyacağım. Sabah da videoyu bitiririz. <clears throat> Süper ya, süper. Bu mod harika bir mod. Bu mod mükemmel bir mod. Bunu çok uzun bölümler çekmeyi düşünüyorum. İnşallah bir aksaklık olmaz. Siz beğendiğiniz sürece tabii. Teşekkürler izlediğiniz için. Hexxit modun bölümlerinin hızlı hızlı gelmesini istiyorsanız videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Neyse. Yanın artık ya. Yanın, bir video bitirtmediniz ya. Yan lan. Hah, can düştü ha. Teşekkürler izlediğiniz için. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.